Şu an çıkıyorsun.
Hı?
Artık bu giriş bu. Yerine video.
Güzel çıkıyor lan.
Harbi mi?
Hmm.
Böyle bir şeymiş telefonun yeni olması.
Sefa'nın yeni güneş kremi.
Gidiyorum. Alışverişimizi yavaş yavaş tamamlıyoruz.
İçecekleri.
Bunlar bizim değil, yalan söylüyorum. <laughs> Bu kadar. Artık giriş oldu bu. Yapacak bir şey yok. Tamam. <laughs> Yeter.
Çalmış nasıl gözümüze sokuyor.
<laughs>
Allah Sefa kapat onu.
Neyse önce hediyeleşelim. Bu benim Sefa'ya hediyem.
Tişört aldı. İclal hediyem belliydi. Onu da çıkarayım da. Sakın mesajları okuma.
Lan dedem diye.
<laughs> Ya, hediye paketi biraz dandik ya.
Paramı geri istiyorum.
Ben hediye paketine bile koymadım düşün.
<laughs> Ben de koymayacaktım da biliyorsun hediye paketi.
Ben bunu bildim.
Lan zaten <laughs> demiştim.
Magnet mi ne getirdin?
Magnet değil ya, sipariş verdim.
Gerçekten mi? Ne verdi? Ben de o grupta varım.
Yo, yüz yüze söyledik bana bunu al diye.
Bunu hatırlıyor musun bu arada? Lan kaplukta mı aldın? Lan yeni telefonu aldım.
Benim yeni telefonla yeni hediye.
İclal şu an sınıftan geçti. Bir de çekmek istiyorum.
Ben biraz hediye açma özürlüsüyüm.
Ya
Ya yalan söylüyor var ya, nasıl haşince yırtacak şimdi.
Çok çok fazla.
her gün hediye açıyorum.
Yani <laughs> beyaz tişört almış. Vallahi beyaz tişört almadım biliyor musun? <laughs> Abi eyvallah sağ ol. Şimdi dur, bir hediye daha var.
Görünce çok hoşuma gitti, ben de almak istiyorum.
İkisi de aynı şey. <laughs> Yani o
<laughs> Okuyamam.
İkisi de aynı hediye, aynı mantık ama şekilleri farklı. Çok büyük bir şey değil. Antalya ile alakalı herhalde.
Antalya.
Hangisi diyor? Sağ mı sol mu?
Sol.
Sağ ol.
Tamam sol. Tamam seninki. Evet.
Tahmin. Kanka ucu var.
<laughs>
Benimkini sığdıramamış.
Aynısı ikisi de salak.
Benimki sığdırma. Ay. Şey bu.
Aa şey notluk.
Üniversite planlarımı bunun içine yazacağım artık.
Bu arada benimki daha güzel.
Oy. Ay benimki direkt Antalya'dan.
Oğlum benimki direkt daha.
Sıla Kürt ya daha.
Antalya, kumsal, yakaka. Tamam ben vereceğim şimdi.
Evet.
Şefa şu kılıfı bir aç, ben çok merak ettim.
Ya bunu çıkarması çok zor ya.
Dur bir ya. Tamam ya.
Bir ben vereceğim hediyemi. Ne bu bir anda hediyeleşme oldu la bu?
Onu buraya koy. Unutmayın. <laughs> Bu kaç?
Harbi yırtma şunu.
13-14 yazıyor. 15 inşallah olur.
15 oluyormuş.
Ben diyorum ki abi 15
Bir dakika ben bir çantamın içinde bulayım.
Ağlamazlık olmasın.
Ondan sonra dedi ki yok 13, 14, 15 aynı dedi. Yani 13 alsan da aynıymış telefon. Boş yere 15 almışsın.
Tamam. Hazır mısınız?
Bunu içecek alakalı.
Nasıl?
<laughs>
Hediye paketimizi
Dur çıkarayım. O kadar çok şey yaptı ki bu arada.
Evet o kadar övdü ki.
Ulan.
Size hamsi kalem aldım. <laughs> Üniversiteye gideceksiniz ya.
Bunu kullanacağım bu.
Kral bu çok iyi hediye lan.
Hiç aklımıza nasıl gelmedi?
Bir şey diyeceğim, değmedi mi?
Kanka hiç aklıma gelmedi.
Ben peşmal falan alırsın.
<laughs> Ne alırım?
Peşmal, o muydu peşmal?
Peşmal ne lan?
Ya ne bileyim.
Peştemalle demeye çalışmış.
Oğlum bu.
Takmazsın sandım.
Eğer sen ne tak?
Kral bu yazmıyor.
Yazıyor, mavi yazıyor. Bu ara bir şey diyeceğim.
Bakayım sen.
Kalemin güzelliğini bir göstersene. Bire alıyorum.
Yo yo, bu seninki.
Dur bir dakika.
Yok yok bu benimki Sefa.
Hayır hayır, bu çok kötü.
<laughs> Sefa bu benim.
Neyi beğenmedin lan?
Ya bu benim kalemimi alıyor ya.
Hayır bu benim diye yalnız.
Defol git.
Allah, bir tane daha var. Beğenmediysen değiştir.
Mavisi var mı abi?
Ya rengini beğenmedi o.
Burası.
Aşkım hepsi aynı lan.
Hayır o mavi. Benimki yeşil. <laughs> Anne ben de mavi istiyorum.
Oğlum sen ilkokul bebesin. Sefa
Anne.
Bu böyle kıskanç kıskanç.
ben çantamdan
Çekemedim diyor.
Bir şey diyeceğim.
Evet İclal.
Hediye hakkında yorumunu yapın.
Hediye
Gayet güzel.
Bu arada gayet güzel.
mükemmel hediye bu arada.
Evet ben de çok beğendim.
Hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Evet ben de beklemiyorum.
Şok oldum. Ya tamam ben mavi yeşile tamam.
O da yeşil. Taş kağıt makas kazanırsan veririm. Sıla çek.
Kazanırım biliyorsun değil mi?
Göreceğiz.
Kesin çek kazanmayacak.
3 mü 1 mi?
Hangisi?
Bir dakika, bir dakika.
Sen seç.
1.
Taş kağıt makas. Taş.
Aa yendim zannettim dur.
Zekalı mısın sen? Devam et.
<laughs> Dur yendim ben.
Ya mal mı ya? Oynamam ben pardon.
Ergenler.
Dur dur bir daha.
Ritim kaçtı. Kaybederim bundan sonra.
Ya salak bir dakika.
Ritim kaçtı.
Bana ne?
O anki hırsım gitti.
Ama ben ne zaman kağıt yapsam direkt arkasına çıkıyor.
Ya işte beyni böyle çalışıyor.
Bir şey diyeceğim.
Tamam hadi.
Çok kötü güldüm. Tamam.
Ya o ben kaybedeceğim bunu.
Sefa ağlama.
Kazanacağım, kazanacağım, kazanacağım. Haydi.
Ya
Ben de bağlı yani.
kanka sen yeşil.
Ya.
Kanka kazanan yeşili alıyordu bu arada.
Taş kağıt makasın babasıyız biz.
Ya beni ilk defa yendi bu arada.
İzler onayla.
Yeşiller çok...
Taş kağıt makas. Dur şunu hızlı.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Allah. Tamam bu da.
Allah'ım şu an çok mutluyum ya.
Ben size ama dedim ki üniversitede kullanacağınız dedim.
Ben çok...
Yani üniversitede ne kullanabilirsiniz başka? Kılıf alamam hepinize.
Ben de hiç hatırlamıyorum. Hediyeden sonrasını okumadım.
Belki üniversitede. Ya ben çok güzel hediye deyince kafam gitti.
Bu kadardı arkadaşlar. Bir veda edin.
Bay bay.
Hediyelerini çok beğendim. Teşekkürler.
Evet, ben de çok beğendim.
Biliyor musunuz? Kapatıyorum.
Görüşürüz.
İyi yapmışlar.
En çok bunu özleyeceğim. Bunu diyemeyeceğim.
Şey mesaj atıyor değil mi?
Sefa yine yıkılıyor gülerken yalnız ya.
Ya kapat artık, konuşacağımız konular var.
Evet. Hadi bay bay.
Hemen ya sen ne kameralar oynayan bir insan. Allah hemen bir şeyler söyle.
Fakir menüsü.
Açım.
Klasik. Burger ekibi. Aha. <laughs>
Ya sus artık söyleme şunu.
Çok güzel lan. Aha.
Sefa en sevdiğin arkadaşım benim de mi?
Efendim?
Aha.
En çok kimle eğleniyorsun? Ama bunu adam gibi dürüst söyle.
Neyle?
En çok kimle eğleniyorsun?
Anne 8,5 saat.
<laughs> Ben değilim.
İclal sürekli telefonla konuşuyor.
Evet ya, pick me girl.
Ya abartma ya.
Biz bir telefona bakıyoruz diye. Telefona bak.
Hemen arıyorum. Bizi çekmiyor, kendini çekiyor. Böyle bir çek.
İyi hadi düzgün bir selfie yapalım da paylaşalım gerçekten.
Çek, dışarıda çekeriz.
Ayakta böyle.
Evet.
Salak mısın?
Oğlum ben kaslı çok... <laughs>
Bir versene telefonu. Kaslı çıkıyor. Kaldır kolunu. Arkadaşlar ya baş sürmüş artık.
Yok.
<laughs> Ya. Yani şu an ben Sefa'dan daha kaslı durmuyor muyum?
Şu bir kafamıza vuran ışığa bak.
Abi bu kadar.
O da ya.
Benimki direkt yağ hakiki. Ben onları yapmak için ne kadar uğraştım biliyor musun?
Neler yedi?
Olsun.
Dişleri güzel diye gülüyor arkadaşlar. Normalde gülmüyor. Biz bunu böyle söylüyorduk ya, bir kere söyledik bak size, gelin size anı anlatayım. Dersteyiz İclal.
Hayır, siz dememişsiniz.
Kavga çıkardı.
Dişleri güzel diye gülüyordu dedi.
Hayır bir şey demedim.
İclal, Sefa öndeydi bak, hiç unutmuyorum, öndeydi.
Biraz sinirliydim.
Döndü dedi ki ne dişleri güzel diye gülüyorum diyorsun.
O zaman genç hal.
<laughs> Arkadaşlar görmeniz lazım nasıl bağırıyor.
Sefa'nın genç zamanları. Hiçbir utanç verici anım olmadı.
Ben yok. O zamanlar 2'de değildim, 1'deydim. Elit kısmındaydım.
Sonra varoş yanımıza
Evet o zaman.
Biliyorum.
geldi, varoşların yanına.
Varoşların yanına geldim.
Sefa Pikme peteğin yanında oturuyor. Çünkü üşüyor.
Aynen öyle.
Erkek adam üşür mü lan?
Üşür tabii canım. Buz gibiydi.
Üşümez değil mi İclal? Favori eniştem üşüyor mu? Allah.
İnsan değil mi ya?
Aynen öyle. Soğuk su üşünür ya.
Ben asla üşümüyorum.
Neden acaba?
<laughs>
<laughs>
Ben de şöyle dedim ki. Mal mısın? Ulu her şey.
Musluğu açtım, cıvasını taktım, musluğu açtım, cıvasını taktım.
Ha, biliyorum canım o.
Baran'ın babası, Baran'ın babası, Baran'ın babası.
Biliyorum. Ama devamını bilmiyorum.
Bak biri musluğu açtım, cıvasını taktım diyor. Biri Baran'ın babası diyor. Biri de şey.
Edalı cilveli lahmacun.
Hayır, bir şey diyor.
Bugün mü vlogluyorsun hepsini?
Daha var.
Daha paşamız Edirne'ye gidecek.
Gerizekalı.
Kesinlikle.
<laughs>
Ayıp yani, bir fotoğraf çekinmedik diye bu kadar da tepki. Telefonu verir misin?
Utanıyor musun?
Telefonu ver.
Bize niye bizi çekmekte var?
Ben size küstüm.
Rezil oldum. Herkese rezil oldum.
Ya hayır.
<laughs> Bunları koyalım.
<laughs> Ya teyze ya.
Bu video çekmek için otobüsü kaçırdım.
<laughs> Ne düşünüyorsun? Bugün bir tartışma gibisinden bir şey yaşadık.
Bugün hiçbir tartışma yaşamadık. Hayat olağan akışında devam ediyor. Hayat çok güzel.
Mutlu, benle mutlu musun?
Sen de mutluyum.
Yemin et.
Sen de muhtemelen ölüme kadar gideriz ya.
Harbi mi diyorsun ya?
Vallahi.
Gel sana bir sarılayım. Tak tak, yarın daha iyi çekimler yaparız.
Yarın kamera işi bende. Yarınki videoda yani yarın takım almaya gideceğiz. Takım seçmeye gideceğiz. Kamera benim kontrolüm altında olacak. Sürprizleri bekleyin.
Günaydınlar efendim.
Çok var acım hep tiki. Yüzdüm orada yanmıştır tipi. Ah bebeğim uyandığı gibi. Yattık sarışınlar.
Belli oldu Antalya'da ne yaptığımız.
Tamam ne bileyim. Bakarız. Bir bak.
Yan dur.
Hayır onun şeklini abime.
Şimdi Sefa'nın takımını seçtik. İskender yiyeceğiz.
İlk dakika neyse.
Reklam gösterme, hashtag reklam.
Neyse bunu aldık bize.
Hashtag reklam.
Aynen.
Aynı zaten.
Neler hissediyorsun Sefa?
Nasıl neler hissediyorum?
Yani takımı aldık, takımı beğendik.
Normal hissediyorum.
İçine sindi mi öncelikle bunu sorayım.
Eğer o ikincisini alırsak güzel olur. İnşallah ikincisini alırız.
İkincisi yani ikinci gittiğimiz mi daha çok beğendin?
Yok canım, birincisini.
Değil mi?
Belli oluyor zaten ya. Bak Nazlı kamera yazılıyor, görüyor musun?
Peki ayakkabıyı nasıl bir şey düşünüyorsun?
Ayakkabı o denediğim iyi oldu ya.
Evet.
Hangisine daha iyi çıkıyorum? Hemen kesip onu ekleyeyim.
Aynı gibi ya, çok bir şey yok.
Aynı gibi ya. Oğlum bu telefon ne kadar büyük. Getir bakayım şöyle.
Tablet gibi.
<laughs>
Sen ne düşünüyorsun Kardelen?
Ben de ikinci.
Biz de hep beraber ilkini daha çok beğendik, doğru.
Şaşı olacağım oğlum. Bir böyle bir böyle.
Sen Nazlı?
Ben de ikiliyi çok beğendim. Evet.
Yaman kopar oldun mu?
Bence kravatta daha güzel oldu ama bu vatan hainleri
Hemen bir söz söyleyeyim mi?
Alabiliyor musun şimdi?
maalesef beğenmedi kravatı.
Kravat yerine papyon olabilir.
Bunlar zaten ne anlar kravattan papyondan.
Deneyeyim mi?
Paradoks.
Salak kapat onu.
Niye bu kadar mutsuz duruyor?
Tıka bakıyor ya.
Biraz mayıştım.
Evet. Ama güzel çıkıyorsun.
Teşekkür eyvallah sağ olasın.
Evet.
Düzgün çek, sonra abimden nazar istiyorum senin için.
Düzgün çekiyorum oğlum.
Aşağıdan fokus. Sonra burna.
Bu hafta hep kaşlardan sorumlu. <laughs>
Ya ne güzel kaşlarım var. Dolgulu dolgulu.
Aynen öyle.
Bak kadın kaş.
<laughs> Hayatın kaşları kim düzenliyor biliyor musun? <laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
Ne var canım kaşında?
Şurayı çok al.
Bekle bak. Hayır onun kaşı öyle.
Onu kendisi aldı.
Herkes Kardelen Daily Instagram <laughs> sayfasını takip etsin.
Gerçek.
Kendisi ünlülerle buluşuyor. Ünlülerin mekanlarına gidiyor. Sayfanın sahibi. Herkes takip etsin. Beni de takip etsin. Sefa'yı da takip etsin. Nazlı'yı takip etmesin. Nazlı'nın sahibi var.
Sayfa bu ara çok büyük bir ivme kazandı.
Evet. Hemen çok güzel içerikler üretmeye devam edecek inşallah. Gel bakayım. Düzgün gel. Eşeksin sen.
Bir girsene sen.
Gülemem öyle, çekme beni ya.
Çekme beni.
Ya çekme çekme, dişlerim gözüküyor.
Yakışmış.
Benim dişlerim hakkında ne düşünüyorsun Sefa?
Gayet iyi. Evet.
Sefa sen ister misin? Peki sen Sefa, sen dişlerinden memnun musun?
Şey geç bugünkü attı.
<laughs> Bugünkü hayatımdan memnunum. Arkadaşlarımı çok seviyorum. İzlerle sıra.
İclal'le Sıla'ya selammış.
Evet.
Sefa öyle dedi.
Eyvallah. Ya yan mal mısın sen ya? Bak geri kamerayı böyle çevir.
Bu da bizim imzamız.
Değil mi?
<laughs> Doğru. Tekrar.
<laughs> Benimki renk değiştiriyor.
Ya bak şu saçını diyorum sana.
Baksana ne kadar iyi.
Bu mu o mu?
Bu.
Bu da var. Çok güzel geliyor. 7 Mayıs.
Gözlerim renkli eşek.
Keşke. Işık güzel geliyor.
Işığa şimdi ışık.
Benimkiler de
Altıma sıçtım.
Videoyu mu çekiyordun?
<laughs> Çünkü altıma sıçtım.
Ama
<laughs>
videoda çıktı mı o?
Çıktı herhalde.
お待ちどうさま、喧騒まみれこの街の演奏玉。
Could be sitting, taking lunch. The news will hit you like a punch. It's only Tuesday.